Geçen ne dedi? Bir yerde hani bu dedi, neden dedi efendim gençler şeye kayıyor, başka çatlak seslere falan. Halbuki şu anda eğer Risale-i Nur eserleri şu iman hakikatlarının manasını bilseler, ehli hocalar, bazı böyle aydın kesimlerin bir kısmı bütün eğitim sistemlerinde ilkokuldan üniversiteye kadar şu Risale-i Nur eserlerini ne yapılır biliyor musun? Ders haline getirilir. Mesela küçük sözler. İlkokulda başlatırım arkadaş. Birinci söz. Bismillah her hayrın başıdır. İkinci söz. Namaz, iman ve ibadet meselesi. Efendim, üçüncü söz, dördüncü söz. Bak, dokuzuncu namazın mahiyeti nedir? Efendim ilkokuldaki çocuklara okuturum. O haşir meselesini orta ve lisede bunu ders haline getirir. Şeye koyarım. Ne diyor ona? Ders. Müfredata koyarım. Risale-i Nur dersinde, din ve diyanet dersinde, müfredatta bugün Risale-i Nur külliyatından Haşir Risalesi mütalalı bir efendim ders yapılacaktır. Sen o zaman seyret gençlerdeki imanı ya. Ya mesela 23. söz, 25. söz, 32. söz, mesela Kader Risalesi 26. söz, sahabe 27. söz, sahabelerden bahsediyor değil mi? Her bir sahabenin hikmetinden bahsediyor Bediüzzaman. Değil mi? Hiçbir alim, ulema diyor sahabenin en büyüğüne çıkamaz. Bak neden? Çünkü onlar bizzat diyor şemsi, güneşi, Resulullah'ı bizzat gördüler. Ondan diyor bizzat nur aldılar. Onun için en büyük evliyalar Abdülkadir Geylani gibi, İmam Rabbani gibi, Bediüzzaman Hazretleri gibi bir zatlar en küçük sahabeye diyor. Kim en küçük sahabe? Vahşi. Vahşi var ya, peygamberimizin amcasını öldüren, sonra da iman eden. Ve peygamberimiz ona demiş ki mescide geldiği zaman pek gözüme gözükme. Ne, yine içinde ne var? Amcasını öldürdüğü için yine de içinde bir hafif bir üzüntü var yani. Vahşiye Abdülkadir Geylani çıkamıyor ya. Neden? Çünkü bizzat kainatın efendisine muhatap olmuş. Ve iman etmiş ve ondan ders almış. Onun için 27. sözü üniversitelerde okut. O zaman bakayım çatlak sesler çıkar mı? Efendim 27. sözün hatimesinde mezhepler konusunu üstad açmış.
İhtilaf-ı ümmeti rahmetidir diyor Uhuvvet Risalesi'nde. Sahabelerle bu ihtilaf-ı ümmet, bazıları bu hadis diyor şey değildir diyor. Bediüzzaman evet, ümmetimin ihtilafa düşmesinde rahmet vardır. Bu diyor hem diyor mezheplere bakıyor hem de diyor cemaatlara bakıyor. Niye mezheplere bakıyor? Dört mezheplere göre nedir? Bazı mezheplerde değil mi? İhtilaflar oluyor amel noktasında. İtikatta iki tane var değil mi? Maturiye bir de ama şeyde efendim amel noktasında dört hak mezhep var. Ama Bediüzzaman Hazretleri bunları 27. sözde çok güzel bir şekilde ne yapmış? Ya bizim gibi ami bir insan, ben dolmuşçu adamım ya. Biz bunları söylüyoruz. Koca koca efendim okumuş hocalar bunları bilmiyorlar mı? Okutun çocuklara be kardeşim ya. Ehli sünnet dairesinde, Kur'an ve sünnet içinde ilkokul, ortaokul, lise, üniversitede Risale-i Nur'a ihtiyaç var. Okutulması lazım. Ya okutulmazsa gençlik böyle ateist de olur, deist de olur. Allah'a inanmıyor, efendim Allah'a inanıyor, peygambere inanmıyor. Ne demek ya? Bediüzzaman Hazretleri Haşir Risalesi ne diyor? Güneş varsa mutlaka neyi vardır? Işığı vardır. Işık varsa neyi gösterir? Güneşi gösterir. Eğer kainatta bir uluhiyet var mı? Hakimiyet var mı? Otoriter var mı abi? Var. Hakimiyet varsa o hakimiyeti bize açacak, anlatacak ne lazım? Resuller lazım. Bitti bak. İki kelimeyle Bediüzzaman izah ve ispat etti. Güneş misaliyle ispat etti. Güneş varsa ışığı olduğu gibi efendim kainattaki diyor uluhiyet de diyor peygambersiz olmaz. Peygamberleri inkar eden insanlara bunu anlatmakla. Kainat büyük bir kitap. Bu kitab-ı kebir kainatı bize açıklayacak muallimlere ihtiyaç var. Kitap var, öğretmen yok. Olur mu öyle şey ya? Bu kitabın bir muallimi olması lazım. Bana açıklayacak kardeşim. Ha, kim kitabın katibi var bak yazmış. Bir de öğretmen var. Sınıfa gidiyorsun efendim ders yapıyor. Kainat da diyor Bediüzzaman büyük bir okuldur. Bu kainat okulunda bize ders verecek muallimler gelmiş insanoğluna. Eğer diyor Bediüzzaman, eğer diyor Cenab-ı Hak bu insanoğlunu diyor eğer peygamber göndermeseydi insanlar diyor hayvan makamında kalacak. Peygamberler vasıtasıyla insanları diyor hayvaniyetten diyor çıkarıp meleki ve insaniyet makamına çıkarmış. Eğer insanlar peygamberleri dinlemezse, Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği kitapları dinlemezse diyor ayeti kübrada Nerede kalıyor? Hayvani hayatta kalıyor abi. Ha ben Allah'a inanıyorum ama peygamberin gönderdiği efendim şeyler, hadisler, Cenab-ı Hakk'ın ayetlerine hitap ediyor musun? Yok. O zaman sen hayvani hayatta yaşıyorsun. Hayvani hayat neydi? Yemek, içmek, neslini devam ettirmek. Eğer biz de öyle olsaydık Cenab-ı Hak bize peygamber de göndermezdi, kitap da göndermezdi. Ya demek ki insanın vazife-i asliyesi neydi? Cenab-ı Hakk'a iman etmek, sonra ubudiyet yapmaktır diyor. Allah'a kulluk yapmaktır. Onun için bütün insanlığın neye ihtiyacı var abi?